Sevgili dostlarım, iki bin yirmiyi geride bırakırken iki bin yirmi bire doğru hızla yol alırken kendinize güzel bir yeni yıl hediyesi yapmak istiyorsanız benim size önerim kendi kendinizi ve en sevdiklerinizi en kolay bir biçimde, en kısa süre içerisinde mucizevi sonuçlar elde edebilerek yapabileceğiniz uygulamaları içeren Refik Korkmaz eğitimlerini almanızdır. Refik Korkmaz eğitimleri şahane, mucizevi sonuçlar veren bir öğretidir, bir şifa sanatıdır. Üç modülden oluşur. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürer. Eğitimin hemen arkasından patentli sertifikalarınızı edinirsiniz ve hemen uygulayıcı, hemen eğitmen olursunuz. İsterseniz sadece kendinize ve yakınlarınıza uygulayın. Ee, bu çalışmaları isterseniz de bizler gibi eğitmen olun. Bu işten para kazanın. Nasıl mı? Hepsini bana telefon açarak öğrenebilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Selamlar, sevgiler.